3,
Arkadaşlar selam selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size mini figür kullanmanın 100 güncel yolunu öğreteceğim. İlk olarak bu mini figürü yapmak çok kolay. İlk önce bozalım, size de göstereyim nasıl yapıldığını. Bakın şimdi bu gövde parçasını alıyorsunuz. Bunu da alıyorsunuz. Bu üstteki delikleri buraya takıyorsunuz. Burada delikler gözüküyor. Burada da iki tür bacağımız var. O bacakları da buraya takabiliyoruz. O öndeki deliklere taktık. Ve artık mini figürünüze istediğiniz kadar bacak pozu verebilirsiniz. Bakın, yapılışı böyle. İkinci mini figürümüz bu. Bu şekil. Yüzünü de göstereyim. Bu mini figürü yapmak çok basit. Çok basit. Bakın şimdi. Yüzü arkada değil mi? Bu el arkaya, bu el öne. Sonra da bacakları yürüyormuş gibi yapıyoruz. Ve böyle. Ve